Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler!
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Batman'da hırsızlık şüphelisini yakalamak isteyen güvenlik güçlerine ateş açıldı. Bir bekçi şehit düştü, bir polis memuru yaralandı. Acı olay Huzur Mahallesi'nde meydana geldi. Hırsızlık suçundan aranan bir şüphelinin adresini belirleyen polis ekipleri operasyon düzenledi. Hırsızlık şüphelisinin kardeşi ekiplere silahlı ateş açtı. Ekiplerin de karşılık vermesiyle çıkan çatışmada bir polis, bir bekçi ve şüphelinin kardeşi yaralandı. Polis ekiplerinin telsizle haber vermesi üzerine olay yerine özel harekat ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı polis ve bekçi sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalelerinin ardından hastaneye kaldırıldı. Çarşı ve mahalle bekçisi Abdülrezzak Kanat yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak şehit düştü. Şehit Kanat evli ve iki çocuk babasıydı. Şehit bekçi Abdülrezzak Kanat için Mehmet Emin Terece Camii'nde cenaze namazı kılındı. Cenaze namazına İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin'le birlikte katıldı. Şehit bekçi cenaze namazının ardından dualarla son yolculuğuna uğurlandı. Şehidin naaşı omuzlarda mezarlığa taşındı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da tabutu omuzlayarak mezarlığa kadar eşlik etti.
Sizler gerçekten Gabar'da, Cudi'de, Tendürek'te, Besler'de çok büyük harikalar meydana getirdiniz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cudi Üs bölgesindeki askerlerin yeni yılını kutladı.
E, çok e, güzel bir revirinin, e, aynı zamanda
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Irak sınırının sıfır noktasındaki Cudi Dağı, Şehit Jandarma Astsubay Kıdemli Üstçavuş Halit Özçelik Modüler Güvenlikli Üs bölgesine gitti. Yeni yıla Mehmetçik'le birlikte girdi. Bakan Soylu ziyareti sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la telefonda görüştü. Cumhurbaşkanı'nın talimatları doğrultusunda yirmi iki üs bölgesinin tamamlandığını söyledi.
efendim yaklaşık yirmi iki tane üs bölgesi bitti. Bugün yirmi ikincisi olan ve Türkiye'nin de en modern üs bölgesi olan, Aselsan'ın en güzel cihazlarını yerleştirdiği ve doksan iki personelimizin, yani neredeyse bir bölük askerimizin kalabileceği, içerisinde kuaförünün, modern bir kuaförünün, içerisinde e, çok e, güzel bir revirinin, e, aynı zamanda çamaşırhanesinden ütühanesine kadar hepsinin modern olduğu, E, ve sizin talimatlarınıza uygun bir şekilde burada bir hafta önce bitti. Biz de e, buraya geldik.
Burayı görmenizi isterim diyen Soylu, üs bölgesinin ortaya konulan iradenin yüz akı olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı Bakan Soylu'nun telefonu aracılığıyla askerlere hitap etti.
Sizleri iki bin yirmi biri bitirip iki bin yirmi ikiye geçerken İstanbul'dan en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Mehmetçiğin harikalar ortaya koyduğunu belirten Cumhurbaşkanı onlarla gurur duyduğunu dile getirdi. Terörle mücadelede alınan neticelerin gurur kaynağı olduğuna işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin yirmi ikinin daha güçlü inşa edileceğini belirtti.
Sizler gerçekten Gabar'da, Cudi'de, Tendürek'te, Besler'de çok büyük harikalar meydana getirdiniz. Ve onulmaz denilen terörle mücadelede bunu gerçekten bu millet için hakikaten neleri yapılabileceğini, nelerin yapılmayacağını ortaya koydunuz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sizlerle iftihar ediyoruz. Bilin ki bu millet sizlerle ilgili yarın bir tarih yazılacaksa sizi yazacak. Ve ben de sizlerle iftihar ediyorum.
Bu hikayenin kahramanı sensin.
Konuşmalarına işte böyle başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Teşkilat Akademisi İstanbul Eğitim Programı'na video mesaj gönderdi. Cumhurbaşkanı ekonomideki gelişmelere değindi. Vatandaşlarımızın hak ve özgürlüklerini genişlettik dedi.
Ekonomimizi büyütürken yediden yetmişe vatandaşlarımızın tamamının hak ve özgürlüklerini de genişlettik. Seçkinlerin, vesayetçilerin çalışmadan, üretmeden, hiçbir riske girmeden kazanmaya alışmış tüfeylilerin ülkesinden milletin ve milli iradenin egemen olduğu bir Türkiye'ye kavuştuk.
Eleştiri oklarını muhalefete çevirdi.
Özellikle siyasi tükenmişlik yaşayan, yalan terörü ve iftira haricinde millete söyleyecek hiçbir sözü olmayan muhalefetin toplumumuzun kutuplaştırmasına müsaade etmeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı AK Parti'nin yıllardır ayakta kalmasının sırrını açıkladı.
AK Parti'nin mayasını millet atmış, hamurunu millet yoğurmuş, kumaşını millet dokumuştur. Sırtını millet dışındaki güç odaklarına dayayanlar siyaset sahnesinden silinip giderken AK Parti'nin yıllardır maruz kaldığı onca saldırıya, oyuna, ihanete rağmen dimdik ayakta kalmasının sırrı da işte budur. Bizlere düşen omuzlarımızdaki yükün ağırlığının bilinciyle davamıza dört elle sarılmaktır.
Bizlere düşen bir taraftan aramızdaki dayanışmayı güçlendirirken diğer taraftan da siyaset kulvarında ihtiyaç duyduğumuz konularda kendimizi en donanımlı şekilde yetiştirmektir.
Bağırsalar da, çağırsalar da Türkiye geçmişteki gibi üzerine giydirilen dar gömleklere hapsolmayacak.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, AK Parti Teşkilat Akademisi'nin İstanbul Eğitim Programı'na katıldı. AK Parti siyasetinin şiarlarını anlattı.
Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti siyasetinin üç temel şiarı vardır. Milletten başkasını tanımamak, laf değil icraat üretmek, reformun öncüsü olmak. Evet, bizim birinci önceliğimiz her zaman milletimizdir. Hangi adım, adımı atıyorsanız, hangi politikayı uygularsanız uygulayın, önce millete bakacaksınız.
AK Parti iktidarı döneminde hayal bile edilemeyecek ne varsa kendilerinin başardığını vurguladı.
Göreve geldiğimizden bu yana sanayiden teknolojiye, sağlıktan ulaşıma, enerjiden turizme kadar hayal dahi edilemeyecekleri biz başardık. Yedi bölgenin seksen bir ilin tamamına Cumhuriyet tarihi boyunca tek bir çivi dahi çakılmamış, kaderine terk edilmiş memleketimizin en ücra köşelerine kadar AK Parti olarak biz gittik. Magazin değil, eser siyaseti yaptık. Lafın değil, icraatın peşinden koştuk.
Bakan Varank, muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhtarlara birer özel kalem atarsak işsizlik biter sözlerini eleştirdi.
Belli ki Sayın Kılıçdaroğlu çarpan tablosunu işlerken okulu da asmış, çarpan tablosunu da işlememiş. O yüzden ben onun anlayacağı dilden bu istihdam rakamını tekrar anlatacağım. Türkiye'de muhtar sayısı elli bin. Yani her bir muhtarımıza birer özel kalem müdürü atasanız elli bin kişiye iş bulmuş olursunuz. Ama bakınız, yalnızca Covid zamanında sanayide iş bulduğumuz vatandaşımız yedi yüz bin kişi. Yani Kılıçdaroğlu'nun çılgın projesinden on dört kat daha fazla.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yeni yıla Mehmetçik'le birlikte girdi. Bakan Akar yılın son gününde yoğun mesai geçirdi. Üst komutanlıklarına ziyaretler gerçekleştirdi. Değerlendirme toplantıları yaptı. Akar ve komutanlar aralıksız devam eden temasları sırasında Güney isimli havadan ihbar kontrol uçağının görev uçuşuna katıldı. Kara, deniz ve hava unsurlarının faaliyetlerine ilişkin havadan inceleme ve denetlemelerde bulundu. Bakan Akar, Türkiye'nin göklerdeki gözü olarak nitelendiren H İ K uçağıyla üç saat boyunca toplam bin yedi yüz kilometre uçtu.
Başarılarınızın artarak devam edeceğine inanıyorum.
Hulusi Akar yaptığı açıklamada Yunanistan'la ilgili sorunları hatırlattı. Sorunları diyalogla çözelim mesajı verdi. Akar, güven artırıcı önlemler çerçevesinde gerçekleştirilmesi planlanan dördüncü toplantı için Yunan yetkilileri davet ettiklerini söyledi. Savunma Bakanı, Türkiye'nin kimseye tehdit olmadığını, sorunların görüşmeler yoluyla çözümünden yana olduğunu yineledi. Türkiye, dost ve müttefikleri için güvenilir, etkin ve güçlü bir müttefiktir dedi.
Çok büyük başarılar elde ettiniz. Fakat daha da önümüzde gerçekten çok büyük işler.
Değerli milletvekilleri, Türkiye Büyük
Türkiye Büyük Millet Meclisi yoğun çalışma temposunu yeni yılda da sürdürecek. Öğretmenlik Meslek Kanunu'ndan yargı paketine kadar birçok başlık genel kurul gündemine gelecek. Spor yasası ve kripto para düzenlemesi de bu başlıklar arasında olacak.
Teklifin tümü üzerinde görüşmeler tamamlanmıştır.
Yeni yılda meclisi yoğun bir mesai bekliyor. Gündemin ilk sırasında stokçulukla mücadele teklifi olacak. Komisyondan geçen teklif genel kurulun gündemine gelecek. Düzenleme stokçuluk yaptığı belirlenenlere yüz bin liradan iki milyon liraya kadar idari para cezası öngörüyor. Öğretmenlik Meslek Kanunu teklifi de Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Teklife göre öğretmenlik mesleği kariyer sistemiyle dört grupta sınıflandırılacak.
Sayın Döküm'de.
Uzman ve baş öğretmenlerin maaşlarında artış olacak. Göstergelerse üç bin altı yüze yükseltilecek. Vekiller iki bin yirmi ikiye hızlı başlayacak. Yeni yılda yargı reform çalışmaları da devam edecek. Hazırlanan altıncı yargı paketi kısa zamanda meclis gündeminde olacak. Bu pakette kadınlara yönelik taciz ve takip eylemlerinin cezaları ağırlaştırılacak. Spor yasası teklifi de görüşülecek konular arasında. Kulüplerin borçları ve menajerlik sistemini ele alacak. Kulüp başkanları kendi dönemlerindeki borçlardan sorumlu olacak. Yeni yılda kripto para yasasına ilişkin bir düzenleme de yapılacak. Kripto para platformları ve hizmet sağlayıcılarına izin yetki belgesi ve vergi alınması gibi konular teklifte yer alacak. Yatırımcıların mağduriyet yaşamaması için hizmet sunucu şirketlere şeffaflık şartı teklifte olacak.
Değerli milletvekillerimiz.
Erzurum Valisi Okay Memiş yeni yıla sahada girdi. Vali Memiş ve beraberindeki heyet Aşkale uygulama noktasına gitti. Orada denetimler yapıldı. Okay Memiş görevli personellerle görüştü. Narkotik arama köpeği Zeta'yı sevdi.
Polis, polisimizle, kahraman polisimizle, kahraman jandarma.
Vali Memiş hava sıcaklığının sıfırın altında yaklaşık on beş derece olduğu kentte görev alan ekiplere teşekkür etti.
Hepinize minnettarız.
Memiş ayrıca tüm acil çağrı ihbarlarının toplandığı Erzurum yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni ziyaret etti. Burada çalışan ilgili kurum personeliyle sohbet eden Memiş, görevlilere çalışmalarında başarılar diledi. Memiş ziyaretlerde çalışanların yeni yıllarını kutlayarak tatlı ikram etti.
Teşekkür ediyoruz. Sizlerle gurur duyuyoruz.
Ayrıca kent genelinde güvenlik güçleri tarafından uygulamalar ve denetimler sıkı bir şekilde yapıldı.
Kimlik kontrolü.
Erzurum yeni yılı işte böyle karşıladı.
Eğlence çok güzel. Palandöken Kayak Merkezi muhteşem bir kayak merkezi. Yeni yıla mutlu, huzurlu, sağlıklı, en önemli sağlık bizim için. Daha maddi durumumuz iyi olur inşallah.
Dünyanın sayılı kayak merkezleri arasında yer alan Palandöken'de yeni yıl coşkuyla kutlandı. Palandöken, Türkiye'nin dört bir tarafından gelen yerli ve yabancı turistlerle doldu taştı. Merkezde düzenlenen etkinliklerde canlı müzik ve animasyon gösterileri yapıldı. Geceyi meşaleli kayak ve havai fişek gösterileri aydınlattı. Hava sıcaklığının sıfırın altında on dereceye kadar düşmesine rağmen tatilciler yakılan ateşin etrafında gönüllerince eğlendi. Erzurum yeni yıla bembeyaz başladı. Kente sabahın ilk ışıklarıyla kar yağışı etkili oldu. Erzurum Aralık ayının yaklaşık on beş gününü Sibirya soğuklarının etkisi altında geçirdi. Kente iki bin yirmi ikinin ilk saatlerinde kar yağışı başladı. Kar yağışı günün ilk ışıklarına kadar hafif bir şekilde devam etti. Beyaza bürünen kent merkezinde kar kalınlığı beş santimetreye yaklaştı.
Sabah saatlerinde evlerinden çıkanlar beyaz örtüyle karşılaştı.
iki bin yirmi bir yılını e, soğuklarla geçirdik. iki bin yirmi ikinin ilk gününde Erzurum'u karla karşıladık.
Türkiye'nin en gözde kayak merkezi Palandöken yeni yılın ilk gününde doldu taştı. Yaşlısı genci herkes kayak merkezinin yolunu tuttu. Palandöken Kayak Merkezi kar kalınlığı ve kalitesiyle yerli ve yabancı birçok turiste ev sahipliği yapıyor.
Trabzon'dan geliyoruz. Normalde önceki yıllarda da bir aile iki aile geliyorduk ama bu sefer otuz beş kişi geldi Trabzon'dan. Arkadaşlar zaten yukarıda kayıyorlar. Erzurum mükemmel. iki bin yirmi ikinin ilk gününde burada kaymak muhteşem. Zaten daha görüyorsunuz. Çok yoğun bir talep var burada.
Kayak merkezi bu hafta sonu da ziyaretçi akınına uğradı. yediden yetmişe herkes pistin buzunu atmak için kayak takımlarını kuşandı. Kar kalınlığının seksen beş santimetre ölçüldüğü üç bin iki yüz rakımlı merkeze gelenler kayak yaparak keyifli vakit geçirdi. Kurulan platformda canlı müzik eşliğinde eğlenen bazı aileler de çocuklarıyla kızağa bindi. Öte yandan kayak merkezleri arasında en fazla kar kalınlığı yüz on santimetre ile Kartalkaya'da kaydedildi. Kapanan yollarda veya acil ulaşılması gereken hastalarda o devreye giriyor. Ambulans helikopter Doğu Anadolu'da acil hastalara Hızır gibi yetişiyor. Hava ambulans iki bin yirmi bir yılı içerisinde iki yüz altmış üç hastaya umut oldu. Ambulans helikopterler Sağlıkta Dönüşüm Programı kapsamında on dört yıl önce Erzurum'a getirildi. Bu hizmet Doğu Anadolu'daki bölge halkının adeta can kurtaranı oldu. Ambulans helikopter Doğu Anadolu bölgesindeki yedi ilde karayoluyla ulaşılması süre alan veya ulaşılamayan bölgelere Erzurum'dan hizmet veriyor. Öyle ki hava ambulansı iki bin yirmi bir yılında zamanla yarışarak iki yüz altmış üç hastayı kurtardı. Özellikle hayati tehlike taşıyan acil travmalar, kalp rahatsızlıkları, trafik kazaları ve yeni doğan bebek hastalıkları gibi vakalara yetişmek için havalanıyor.
Ambulans helikopter iki kaptan pilot, bir doktor ve sağlık personeliyle hizmet veriyor. Bölge halkının imdadına yetişebilmek için günün her anı Erzurum'da göreve hazır bekletiliyor. Ambulans helikopter son olarak Oltu ilçesinde ikamet eden seksen dokuz yaşındaki bir hasta için havalandı. Şiddetli sancısı bulunan hasta ileri tetkik ve tedavisi için görevli sağlık ekipleri nezaretinde ilçeden alınarak Erzurum Şehir Hastanesi'ne getirildi. Hastane yanında bulunan piste inen helikopterden alınan hasta görevliler tarafından ambulansa taşınarak hastaneye götürüldü. Yeni yılda zam haberleri peş peşe geldi. Doğalgaza yüzde yirmi beş, elektriğe ise yüzde elli zam geldi. Elektrikte yüz elli kilowatt saatin üzerindeki kullanımlardaysa yüzde yüz yirmi beş zamlandı. Araç sahiplerini üzecek bir zam da akaryakıta geldi. Yeni yıl zamlarla birlikte geldi. iki bin yirmi iki için belirlenen elektrik tarifeleri resmen yürürlüğe girdi. Elektrik tüketimi yüz elli kilowatt saat altındaki tarifelere yüzde elli, yüz elli kilowatt saatin üzerindeki tarifelere ise yüzde yüz yirmi beş zam geldi. yüzde elli zamlı kullanacak aboneler kilowatt saat başına bir lira otuz yedi kuruş, yüzde yüz yirmi beş zamlı aboneler ise kilowatt saat başına iki lira altı kuruş ödeyecek. Doğalgazdaysa Ocak ayı için mesken tarifesine yüzde yirmi beş, sanayi aboneleri için geçerli tarifeye yüzde elli ve elektrik üretim amaçlı tarifeye yüzde on beş zam yapıldı. Buna göre BOTAŞ'ın konut tüketicileri için gaz dağıtım şirketlerine Ocak'ta uygulayacağı satış fiyatı bin metreküp doğalgaz için bin sekiz yüz altmış lira oldu. Yıllık tüketimi üç yüz bin metreküpün üzerinde olan sanayi aboneleri bin metreküp gaza altı bin üç yüz lira ödeyecek. Ayrıca elektrik üretim amaçlı tarifede yüzde on beş artışla beş bin beş yüz yirmi liraya çıktı. Yeni yılda zam gelen bir kalemde akaryakıt fiyatları oldu. Benzinin litre fiyatına altmış bir kuruş, motorinin litre fiyatına bir lira yirmi dokuz kuruş ve L P G'nin litre fiyatına yetmiş sekiz kuruş zam geldi.
Yasin. Memnun oldum.
Ailelerine sürpriz yaptılar, yeni yılın ilk dakikalarında hayata gözlerini açtılar. iki bin yirmi ikinin minik bebekleri umutlarla geldi.
Şöyleyiz herhalde.
İstanbul'da yeni yılın ilk bebeğini Sağlık Bakanı Fahrettin Koca görüntülü arayarak tebrik etti. Bebeklerinin sağlık durumu ile ilgili bilgi aldı.
Gözünüz aydın.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Sizleri tebrik ediyorum. Kusura bakmayın.
Çok teşekkür ederim.
Bu heyecanınızı yanınıza gelerek, bebeği görerek yaşamak isterdim. Ee, ama bildiğiniz gibi pandemi devam ediyor. Bebeğimizin sağlığı nasıl?
Çok iyi, sağlığı çok iyi.
Aynı zamanda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık Ankara'da başka bir hastanedeydi. Minik bebeğin ailesini tebrik etti, ona hediyesini verdi.
Bu kadar böyle keyifle uyuyan bir güzellikle bir arada olmak çok hoş. Şuraya takalım da bir şekilde ona takılmasın.
Konya'da ise sekiz yılın ardından dünyaya gelen Hatice Elif ise ailesine çifte mutluluk yaşattı.
İlk bebeğimiz sekiz sene sonra geldi. Bu bize de hediye oldu yani bu şey iki bin yirmi ikinin hediyesi. Tamam. Tamam.
Yeni yılın ilk dakikalarında yürekler yandı. İki otomobilin çarpışması sonucu yedi kişi feci şekilde can verdi. Kaza Aksaray'a bağlı Yeşilova beldesi yolunda meydana geldi. Nuri Bal yönetimindeki otomobil İbrahim Ergün'ün kullandığı otomobille kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle savrulan araçlar hurdaya döndü. Otomobillerde sıkışan ikisi çocuk yedi kişi feci şekilde can verdi. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve itfaiye ekipleri intikal etti. Kazada yaşamını yitirenlerin cansız bedenleri sıkıştıkları yerden çıkarıldı. yedi kişinin cenazesi kaza yerinde yapılan incelemenin ardından Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Yine en öncelikli benim diye düşünen biri, yine sağlıkçı, yine şiddet. Aşı olmaya gitti, beklemesi gerektiği söylendi. Kendini bilmez adam tepkisini tekme ve yumruklarla gösterdi. Sağlıkçıya şiddetin adresi bu kez İstanbul Avcılar. Saldırgan Tahtakale Aile Sağlık Merkezi'ne anne ve babasıyla birlikte aşı olmak için gitti. Öğle paydosunda olan sağlık çalışanlarından kendisine ve ailesine aşı yapılmasını istedi.
Doktorlarsa yirmi beş dakika sonra başlayacak mesai beklemesi gerektiğini, altı kişi dolduğunda aşısının yapılacağını söyledi. Olanlar o saatten sonra oldu.
O da hiddetlendi, yapmaz, yapmak, yapmanız lazım diye hiddetlendi. Üzerime yürüdü. Hani ne, ne için yürüdüğünü sordum. Hani geri gidin dedim. O şekilde. Sonra daha çok hiddetlenip hani yapmak zorundasın deyip baktım bir anda yumruklamaya başladı. altı yedi kez şiddetli bir şekilde vurdu.
Arkadaşları devreye girdi. Saldırgan uzaklaştırıldı. Doktor şikayetçi oldu, darp raporu aldı.
altı gün istirahat verdiler. Hala şu an başım ağrıyor. Bu bölgede zaten darbe aldım.
Bunun üzerine saldırgan gözaltına alındı. Ancak savcının talimatıyla serbest bırakıldı. Şiddet mağduru personelse sağlıkçıya şiddetin caydırıcı cezaları olması gerektiğini söylüyor.
Yani e, biz günde en az bir yüz tane aşı yapıyoruz ve bunların ayarlanmasıyla uğraşıyoruz. altı kişinin toplanması gerekiyor. Yani randevularına gelmeyenleri arıyoruz, randevulara gelmeleri gerektiğini söylüyoruz. Bu şekilde yani bunun karşılığı bu olmamalı. Sağlıkçıya şiddetin caydırıcı cezaları olmalı.
Başka kuzular var mı?
Var.
Bu da oldu. Yavru kuzuyu kangal köpeği emzirdi. Üstelik yavru kuzu süt konusunda hem annesinden hem de kangal çoban köpeğinden faydalanıyor. Sivas'ın Zara ilçesinde kangal köpeğinin emzirdiği kuzu ilgi odağı oldu. Kayadibi köyünde bir hayvancılık işletmesinde yeni doğmuş kuzuyu koyunlarla aynı ahırda barınan kangal çoban köpeği emziriyor.
Dişimiz zaten yavrulu, süt oranı yüksek bir hayvan olduğundan dolayı herhalde o sütü farklı değerlendirmek istemişler. İlk doğum olan koyunlarımızda süt oranı biraz düşük olduğuna olsa gerek kuzumuz biraz aç kalıyor. Hem annesini emiyor hem de kangalımızı emiyor.
Kangal köpeğinin kuzuyu emzirdiğini görenler oldukça şaşırıyor.
Bir gün bir baktık ki kangal yavru köpeği kuzuyu emziriyor. Tabii ki bize buna şaşırdık. Ama bir annelik içgüdüsü demek ki.
Kangal köpeğinin de yavruları yeni, haliyle sütü de bol, korumacı içgüdüsüyle kuzuya yaklaşan köpek ona da annelik ediyor.
Annesinin tam doyuramamasından dolayı olsa gerek açlığından itibaren. Hayvanımız e, koyunları koruma içgüdüsü olduğu için de sahiplenme içgüdüsüne çok sahip bir hayvanımız. Annelik içgüdüsüyle bu aç kalan kuzumuzu bir baktık ki emdiriyor. Onu fark ettik. Bizim için enteresan bir olay. Kızım.
Kopunuz gelin.
Askere Düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler!
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.